Sevgili izleyenler, şimdi stüdyo konuğumuz ünlü herbalist İbrahim Gökçek bizlerle beraber olacak. Bizlere doğal tedavi yöntemlerinden bahsedecek. Bitkilerin insan hayatındaki öneminden bahsedecek bizlere. E, hemen konuğuma hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz İbrahim Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bugün bize neden bahsedeceksiniz İbrahim Bey?
Ee, sağlıklı beslenme ve lenf rahatsızlıkları.
Sağlıklı besleneceğiz. Lenf rahatsızlıkları.
Evet. Şimdi bütün hastalıkları iki şey tetikler.
Hı hı.
Nedir? Yanlış beslenme bir, aşırı kimyasal ilaç kullanma iki.
Hı hı.
Yanlış nasıl beslenir insan? Günümüzde maalesef hızlı yaşam nedeniyle dünya küçüldükçe modernizite, teknoloji, endüstri derken insanların vakti yok. Ne yapıyorlar? Ayaküstü fast food, abur cubur, <laughs> hamburger, cheeseburger vesaire vesaire ne oluyor?
Ayaküstü fast food tarzı. Evet.
Çiğnemeden yutar hale geliyor. Çiğnemek çok önemlidir. Neden önemli? Kişi çok çiğnediğinde normal olarak tükürük bezeleri, alt çene, kulak altı bezeleri, çene altı bezeleri, tükürük bezeleri, kırktan fazla beze var. Bunların salgılamış olduğu tükürük ortalama bir buçuk litre günde.
Bir buçuk litre tükürük.
Bir buçuk litre tükürük. <laughs> Bu tükürüğün içinde ne var? Fitik asit denen çok önemli bir asit var. Fitik asit demir, çinko, magnezyum ve kalsiyumu kendine bağlar. Bağlı şekilde. Bir şalet. Kompleks bir bildung. Yani or, e, organik bir bildung. Bileşim. Bazen Almanca <laughs> arada karıştırıyor. <laughs> yirmi dokuz yıl Almanya'da kaldığımız için. Şimdi kişi çiğnemeden yutarsa karbonhidratlar glikoza dönüşmez. Yani büyük moleküller kalır.
Hı hı.
Yağların yağ asidine dönüşmesi gerekir. Proteinlerin amino asitlere dönüşmesi gerekir. Çok çiğneyen kişi de yağlar yağ asidine, proteinler amino asitlere, karbonhidratlar glikozlara dönüşür. Bu da mideyi yormaz, ince bağırsağı yormaz, sindirim kolay olur. Pankreas, karaciğer yorulmadan sindirim rahatlar. Fakat kişi hızlı hızlı yiyorsa ne olur? Mide yorulur. Karaciğer fazladan enzimler salgılamak zorunda kalır. Enzimin kalitesi düşer. Pankreas yorulur.
Hı hı.
İnce bağırsak büyük moleküllü proteinleri sindiremediğinden ne yapar? Kalın bağırsağa geçer. Bu yanlış beslenme nedeniyle bağırsaklardan geçmemesi gereken maddeler bağırsaklardan geçer. Hücrelere ulaşır. Hücre merkezinde Mitokondrinin denen enerji merkezleri var. Yani bunu sobaya benzetebiliriz veyahut da küçük mino atom santraline benzetebiliriz. Yediğimiz besin maddeleri burada oksijen tarafından yakılarak enerjiye dönüşür. Kişi hızlı hızlı yemek yiyorsa sindirimi zor olur ve vücudunda çok yoğun bir artık madde oluşur. Bu şuna benzer. Evde sobanız var. Kalitesiz kömür kullanırsanız ne olur? Her taraf duman olur, sis olur, borular tıkanır.
Evet.
Aynı şekilde hızlı yemek yiyen kişinin vücudunda da artık madde çok olur. Bu sular, artık sular, ölü hücreler, ölü bakteriler, protein artıkları, yağ artıkları vesaire, toplar damarlar bunu topladığı gibi bir de lenf sistemi bu vücuttaki artık maddeleri toplamaya çalışır. Buna cüruf denir, pislik birikintisi. Mesela altın madeni işliyorsunuz. Altın madeni işlenirken, elde edilirken bir de artık madde ortaya çıkar. Nedir bu? Cüruf, pislik birikintisi. Kişi hızlı hızlı yemek yiyorsa vücudunda artık madde çok olur. Bu artık maddeleri lenf sistemi toparlamaya çalışır. Günde ortalama üç litre lenf kanalları vücuttan artık madde toplar ve toplar damara verir. Toplar damar akciğere, akciğerden böbreklere vücutta atılır yavaş yavaş. Hızlı yemek yemeyen, yiyen kişi de miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör oluşur. Hızlı yemek yiyen kişinin damarları yağlanır. Kalp damarları yağlanır, beyin damarları yağlanır, karaciğeri yağlanır, pankreası yağlanır, böbrekleri yağlanır. Hızlı yemek yiyen kişiler genellikle hastadır. Şu veya bu hastalık. Artı vücutta artık madde çok olduğu için bakteri, virüs ve mantarlar hızla yayılır. Bağışıklık sistemi çöker. Bu nedenle birçok kişide birçok problem ortaya çıkar. Bu problemlerden biri de lenf sistemi aynı bir şehrin fen işlerine benzetebiliriz. Mesela fen, çöp, <laughs> temizlik işleri.
Fen işleri.
<laughs> Vücudumuzdaki çöplüğü topladığı için. Eskiden İstanbul Belediye Başkanı Nurettin Sözen zamanında belediyenin fen işleri grev yapmıştı. Ve ben o zaman Türkiye izine gelmiştim. Kapalı çarşıda her taraf höbek höbek çöpekler oluş, çöplükler oluşmuştu. <laughs> Dükkan sahipleri <laughs> benim çöpü, kapımın, dükkanımın önüne çöp koyma. O diyordu ki buraya çöp koyma. Kavga yapıyorlar. Aa, turistler oh my god diye burunlarını tutarak kaçışıyorlardı. İnsan vücudunda da lenf sistemi çalışamaz hale gelirse böyle çöplükler oluşur.
Çöplüğe döneriz.
Buna cüruf denir. Cüruf.
Cüruf.
Cürufun yani vücudun bütün alt dengeleri bozulur. Bu da her türlü hastalığın kaynağıdır.
Sağlıklı beslenmenin birinci şartı ve kuralı çok çiğnemek.
Ve yavaş yemek, hızlı yememek.
Yavaş yemek, çok çiğnemek. Ne kadar yavaş yemek yerse aslında her lokmayı en az otuz defa çiğnemek gerekir. Günde her lokmayı otuz defa sofraya oturan kişi yemeğe, kahvaltıya
O şekilde yemek yiyen var mıdır hocam? <laughs> otuz defa çiğnemek çok zor değil mi?
çok zor demiyorum, başaramıyorum tabii ki. Söylemesi çok kolay, tatbikatı çok zor.
<laughs> Çok kolay ama yapması zor. Ama sağlık için yapacağız değil mi? Başka çaremiz yok.
Sedef, akne, eksema, liken, liken planus, sivilce, akne, deri hastalıkları, alerjik hastalıklar, bütün hastalıkları tetikleyen
Hızlı yemek yeme.
hızlı yemek yemek. Hızlı yemek yiyen kişinin bağırsaklarında e, kokuşma meydana gelir. Bir, yani sağlıksız beslenme birinci yanlışı nereden kaynaklanıyor?
Bağırsak sonra ağız kokusuna da dönüşüyor değil mi hocam?
Ağız kokusu. Yani sağlıksız beslenmenin birinci, hastalıkların birinci faktör hızlı yemek yeme, çiğnemeden yutma. Bu en tehlikeli.